Herkese merhabalar, ben Semih. Carp and Camp kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Bulgaristan'da alabalık avlamaya geldik. Göl buz tutmuştu. Buzu bir saatte kırmaya çalıştım. Kırdığım kadarıyla oltalarımızı attık. Şimdi bekliyoruz. Onu da zaten bu videodan sonra birazdan göreceksiniz buz kırma videomu da. Umarım balık tutarız.
Tekrardan merhabalar. Alabalıkta kullandığım yemleri göstermeye çalışayım sizlere. Powerbait'in bu e, ciğerli yemini kullanıyorum. Şöyle de göstereyim. Yeşil, sarı ve pullu bir renk. Çok kötü bir kokusu var. Ama alabalık cazibesi konunda iyi olduğu söyleniyor. Benim de zaten bu ilk alabalık avım. Onun dışında yine Powerbait'in yumurta, silikon yumurtası olarak gözüküyor şu şekilde. Bunlardan attım ben kendim. Halen bekliyoruz. Gördüğüm kadarıyla kimse henüz tutmadı. Bir de hatırladığım şu var. Sazan avında kullandım zaten kurtçuk. Önüne o yeşil hamurdan taktığımızda iş görür gibi mi geliyor? Bilmiyorum. Henüz bekliyoruz. Daha hiç kimsede tık yok. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Normalde kaşık atacaktım ben fakat göl buz tuttuğu için kaşıklık <laughs> yer yoktu. Anca bir, bir, bir buçuk saatte göz, göldeki buzu kırdık. O şekilde atmaya çalıştık. Zaten gelen balık da kaçmıştır buzları kırarken. Bilmiyorum, bakalım yakalayabilecek miyiz? E sonuçta bizim de ilk alabalık avımız. Ben ilk defa avlıyorum.
Bu arada kullandığım şamandıra Bomber diye geçiyor. Yanlış da söyleyebilirim ismini. Bomber şamandıra diye geçiyor. Kendisi zaten kurşun takmadan kullanabileceğiniz şamandıra. İçinde su var sanırım. Bu on beş gramlık. Bu da yirmi beş gramlık. Bu bat-, batma özelliği var bunun. Bu suyun üstünde duruyor.
Evet, Semih alabalığı yakaladı. Sezonun ilk avını yaptı arkadaşım. Tebrikler. Alabalık böyle yakalandı.
Evet. Şöyle göstereyim. İlk balığımızı yakaladık.
Amerikan alabalığı.
Amerikan alabalığı diye geçiyor bu. Özel göl. Bilerek, e, bu balıklardan salıyorlar. Büyük ihtimalle av yeri bile var bu balığın. Merhabalar. Burada avımızın sonuna geldik. Ee, norm, toplamda iki tane alabalık tuttuk. Ama ikincisini maalesef yetişemedim. Kamerayı hazırlayamadım. E, çıkarmış olduk. Şöyle göstereyim balıkları. Bu muydu ilk tuttuğumuz? Bu sanırım ikinci tuttuğumuz alabalık. Bunlar Amerikan alabalığı diye geçiyor. Ee, burası zaten özel göl. Salınma, salındığı için burada tutabiliyoruz. Diğerini göstereyim sizlere. Bu ilk tuttuğumuz, evet. Bu ilk tuttuğumuzdu. Aynı şekilde Amerikan alabalığı.
Bugün gerçekten çok zorlu bir hava oldu. Göl buz tutmuştu. Ben ee, kasıklıkları giyerek gölün içine girip buzu kırdım. Neredeyse bir, bir buçuk saat e, buz kırdık ve gölü temizledik. Buzlardan arındırdık. Ondan sonra tutmaya çalıştık. E, son saatlerde bir e, vuruş oldu. Bir tane yakaladım. Zaten onun videosunu çekebildik. Ama ikincisini maalesef e, beklemediğimiz bir anda olduğu için kamerayı hazırlayamadım. E, onun videosunu çekemedim sizlere. Nasip değilmiş. Bir dahaki videoda muhakkak e, hepsini çekmeye çalışacağım sizlere. Zaten soğuk, ellerim üşüdüğünden dolayı pek e, kamerayı hazırlayamadık. Pek fazla da çekemedik daha doğrusu. Soğuk olduğu için. Bugünlük de videomuzun, balık avımızın sonuna geldik. E, videomu beğendiyseniz muhakkak kanalıma abone olmayı unutmayın. Like vermeyi unutmayın. Sosyal platformlarınızda videomu paylaşmayı unutmayın. Instagram kanalımda e, beğenmeyi de unutmayın. Çünkü Instagram kanalımda bir e, çekiliş yapacağız. Instagram kanalımda açıklayacağım bunu. yüzüncü abone olduğumuzda. E, şu an biz yavaş yavaş toparlanıyoruz. Rüzgar da çıktı. Hiç hasta olmaya da niyetimiz de yok. Biliyorsunuz korona var. E, grip bile olsak insan korkuyor. Şimdilik e, hoşça kalın arkadaşlar. Doğada kalın, sağlıklı kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.